Savaş kaptan. Yılların eskitemediği usta gazeteci. Onu herkes halkın yaşamın içinden yaptığı haberlerle tanıyor. Yine bir haberin peşinde. Öznesinde ise bu defa kendi var. Hadi bakalım. Maceramız burada başlıyor. Tıp merkezinin alt Orada musayüsü gibi alet edevat, son model teknoloji. Yani teknolojiyle, bilimle, sağlık biliminin teknoloji bilimiyle nasıl eğlendiğini görmek için çok uygun bir yer diyebiliriz. Savaş kaptan 15 yıldan beri gırtlak kanseriyle mücadele ediyor. Mücadeleden her defasında zaferle çıkıyor. Ama biraz da şanssız. Nedenini ise doktora açıklıyor. Savaş ayın tedavisinde şöyle bir özel durum var. Çünkü savaş ay bundan 15-16 yıl önce ses tellerinde oluşan bir hastalık nedeniyle ...gene radyoterapi görmüştü. Ama o zamanki radyoterapi hem hastalığın e, tabiatı nedeniyle... ...hem de ki o zamanki olanaklar nedeniyle... ...daha basit sadece e, ses tellerini içine alan... ...yani gırtlağın belli bir bölgesini içine alan... E, ...bölgeye ışın tedavisi olmuştu. E, bu tedavi o zaman da başarılı oldu. E, ve... <laughs> Tabi bazı nedenleri etkenlere bağlı olarak 5-6 yıl önce yeniden bu hastalık nüks etti veya yeniden oluştu. Savaşay, işte bu şanssızlığı teknolojinin gelişimiyle birlikte yenmek üzere. Kolay gelsin herkese. Birazdan burada benimle tedavi yapacaksınız. Burada ne yapılıyor ee, Burada radyoterapi tedavisi yapıyoruz, e, kanser hastalarına yönelik. Ee, sizi de birazdan dediğimiz gibi o tedaviye dahil edeceğiz. Nasıl bir hasta bu Savaşay? Savaşay başlangıçta biraz e, zorlandı ama şu anda gayet iyi. Her şey yolunda. Evet maske, şey, evet, maske zaten. E, göreceksiniz yani. Normalde yaptığımızdan bile daha boş bir maskeniz var ama o bile zorladı. Kısa bir konuşmanın ardından tedavi odasına doğru yola çıkıyor Savaş Kaptan. Ve burada müthiş bir radyasyon var. Dolayısıyla dışarıdakilere zarar vermemesi lazım. Savaş kaptan özel gömleğini giyiyor. Ardından namasaya yatıyor. Son kontroller yapıldıktan sonra işlem başlıyor. İşlem yaklaşık 10 dakika sürüyor. Savaşa içinse 33 seans uygun görülmüş. Haftada 5 günden 7 hafta daha devam edecek. Onunsa pes etmeye hiç niyeti yok. Çünkü kendisiyle yapılan bir röportajda söylediği gibi ölümü sevdiği için yaşamı çok seviyor. Kapıyı anahtarla açmayı sevmiyorum. Zili çalmalıyım ve sen açmalısın kapıyı. Hoş geldin canım tip boynu sarılmalısın.